Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Draven bölümündeyiz. Yanımda supportum Thresh'im var. Pardon, Doğan'ım var. <laughs>
Dünyanın en iyi support'u var yanında.
Dünyanın en iyi supportu var. Thresh'te galiba 2000K falan vardı. Yalan. <laughs> Hiç inanmayın.
2000K mı? 2 milyon abi ya lütfen. Ya yalan yanlış bilgiler vermeyin ya.
2 milyon 2 milyon Thresh'li Doğan'ımız var.
Şimdi beni tanımayan herkes bunu ciddi sanacak bir de.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
2 milyon trash nasıl böyle oynuyor ya?
Ne kadar kötü değil mi?
Yorumlarda yazıyor.
Ne kadar kötü. Draven'ın pasifi bizde izlediğiniz gibi bunu da izleyicileri var.
Nereye gidiyoruz galiba.
Draven'da izleyicileri var. Ama yapmayın. Bir şey anlatıyorum ben burada.
Adam niye buraya atladı ya?
Bilmiyorum ki ama ben onu yakalar mıyım? Ben onu yakalar mıyım? Abi bu galiba şeye kadar gidecek.
Abi.
Aha kuleye ölecek la.
Yok kuleye ölmeyecek.
Ne yapacak?
Plan yaptı. <laughs> Ya bunu yapacaktı.
Tut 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 tut. Atayım mı sıçrayı? Atayım atayım atayım. At.
At artık.
Aa, tuttular.
Allah'ım. <laughs> At artık o suçları ya.
<laughs> Tuttular abi.
Bana soracağına. Azıcık tanklayayım bari adam için.
Draven hayranlık yükleri var. Hayranlık yüklerini topluyorsunuz pasifinden itibaren. Hayranlık yükleriyle de ekstra markette harcamaya para kazanıyorsunuz. Draven'ın pasif olarak bu var. Q'su dönen baltalar. Q'sunu attığında tekrar tutabilirseniz eğer ki dönen baltalar elde ediyorsunuz. Böyle baltalarınız dönüyor ama Lux Q'yu atınca dönen balta yere düşüyor. Döndüremiyorsunuz.
Minyon çekiyorum.
Anladım abi.
<laughs>
W'su Q'suyla birlikte bağlantılı. Oğlum bu Lux çok mu iyi oynuyor?
Yok abi ben birazcık salam.
Kendisine hareket hızı ve saldırı hızı veriyor. Ve Q'yu attığınızda her attığınızda W'nuz sıfırlanıyor.
Geri dursana abi azıcık.
Güzel.
Yanlış arkasındakini tuttum ya.
Ama böyle de öyle böyle de vurulmaz la. Yavura vururmuş gibi. Ya abi
İki eldir var ya böyle çok sağlam çakıyorlar.
Allah Allah bir dur bir şey an la yeter. <laughs> Ya he, E'sine
Anlattırmadılar. Bence geri dur azıcık.
Lux sana gıcığım biliyorsun değil mi?
Yeter ulan ibine.
Ben yeter yeter.
Öleceğim öleceğim.
E'sini attığında bir kişinin konumunu değiştiriyorsunuz ve yavaşlatma etkilerine maruz kalıyorsunuz.
Arabalıyı alacağım.
Al. Da ben alayım. Alamadım.
Aldım.
Bunu da ben alayım. Alamadım. Şunu ben alayım. Bunu da alamadım.
Hiçbirini alamadım.
Aynen öyle. Çok milyon kaçırdım ya.
Bot lane yok.
Burada burada. Çalda bekliyor.
Çalının içinde ama.
Bekliyor orada.
Çekim mi?
Yani çalıya doğru bir at bakayım, bir şey gelecek mi?
Gelmedi.
Draven'ın ultisi global ultilerden sayılıyor. Yere doğru bir tane zeminde ultiyi yolluyorsunuz ve geçtiği yerlerde hasar veriyor. Gidip ve geliş hasarı verebiliyor. Yani baltanız hem sizden çıkıyor hem de size geri dönüyor. Ve bu arada baltam yere düştü diyecektim. Düşmemiş. Şaka yapmış. Lan nereye gitti abi? Burada mı? Dönsek mi acaba?
Dön abi dön, ölme.
Ya ölmekten değil de hani ölmek değil de hani geliyorum. Tut beni. Tut beni, tut beni, tut.
Dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da.
La o çok uzağa olmadı mı?
Ya bekle beni.
Yok abi, ayarladım. <laughs> W'm 10 saniye var.
Karşımızda beni konuşturmayan Miss Fortune Lux şeysi var, ikilisi var. Şu an yine Q sallayacak. Aa, sallayamadım.
Gel bakayım oğlum. Ne yapıyor?
Aa, aa ne oldu ona?
Blokladım. <laughs>
Ta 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 ta. Ama öldün.
Ya, ayarlamayı da yaptım ama o kadar.
Yani hasar çıkmadı benden.
<clears throat>
Ama bunlar Draven'a karşı oynadıklarını biliyorlar değil mi?
Ah, ah. Graves niye bota gelmedi ya?
Gelip.
Çok da güzel tutmuştum.
Ha, o tutuştu neymiş? Tutuştur attı la adam bana heyecanla.
Ne kadar kötü oynuyorlar ya.
Heyecanla tutuştur attı la adam bana. Ay baltam düştü.
Buraya bir yardım gerekiyor abi.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Bana da bir yardım gerekiyor biliyorsun değil mi?
Şeyi jungle tutmaya çalışıyorum da o yüzden.
Lan o ne? Yine mi bizim base'de? Geliyor. Geldim geldim geldim.
Neyse boş ver, gel bota gidelim.
Gel gel, oradan bir ekmek kazanamıyorum. Cana baksana.
Kazanamayız.
Aha aha. Aa, duvara vurdu, duvara vurdu.
Flash mı attı duvara?
Yok yok. Ben öldüm galiba lan. Öldüm. Ölmedim ölmedim.
Ölüyordun.
Tamam tamam, ben gidiyorum, hadi görüşürüz, bay bay. Lux bayağı iyi koruyor biliyor musun?
Öldüremedi galiba hala şeyi.
Onu bana attı, ben ölürdüm biliyor musun? Kaçamazdım da. Koşuyorum ben. Aa, Kayn kaçmış lan.
Kayn bizimkini öldürdü bir de.
Niye öyle oldu?
Lanet olsun, sebebi neydi ki?
Bilmiyorum ki.
Bizim Irelia onu arıyor şu anda. Şurada olabilir. Şurada da olabilir.
Yok değil, baktım.
Ben canım fullenmeden çıktım koridordan yine ya.
Her yerde olabilir.
Koşeden, base'den.
Tuttun mu?
Tuttum.
Tuttun da ben yetişebileceğim mi?
W atacağım sana o yüzden.
Aa!
Alacaksın mı?
Alacağım. Güzeldi.
Minyon arasından geçmedim ya.
Güzeldi bu, güzeldi bu, güzeldi. Sevdim sevdim sevdim. ADC gibi ADC. Pardon, support gibi support.
Ayarlıyorum.
ADC gibi dedim, pardon.
Dikkat et minyonlara.
La oğlum. Boyunu araya <laughs> Boyunu araya geçiyor bizim taşlar.
Minyon blok muyum? Bence bırak minyonlar itsin ya bize doğru. Ah canım gitti. Ne yapıyorsun lan mis?
Abi o.
Gel kızım buraya. Onu da alırsın.
Ah, baltam kaçtı.
Ah, 2 milyon, 2 milyon trash.
İki derken. Sen Lux'ı da tut.
Oyunculuk.
Bence Lux'ı da tutarsın sen. Ne diyorsun?
Tutarım. Gel oğlum.
Ona gerek yoktu ama. Aa, benim mana bitmiş la.
Alırsın alırsın, devam et.
Oy neler neler.
<laughs>
<laughs> Neler. Ana ben bakta kaldım lan. Görüyor musun nasıl yürüyorum?
Hakikaten <laughs> geliyorum. Güzel güzel, bak beğendim.
Oyun bile dayanamadı lan bize.
Abi rakibi duman ediyoruz duman. Base at artık hadi.
Görüşürüz. Zaten manam yok ki. Manam olsa biraz daha kalırdım.
Oyun baktı dedi. Kule bile bunlara vurmuyor, yardım etmiyor. Biz niye yardım etmeyelim dedi.
Vallahi Allah beni taş etti lan, yağmur yemek gidiyor.
İndirdim aşağıya. <laughs> Gel hadi seni alacağım yine.
Bir dakika, benim çok item almam lazım. Geleyim.
Base bot lane arası tren sistemi hizmeti açılmıştır efendim.
Hani neredesiniz? Metro ile gitmek istiyorum ben.
Buyurun.
Metro ile gidecektim.
Trenle gideceksin. Kırbaçlarım seni. Kırbaçlarım seni.
O değil, ne güzel yamuldum la ben. Aa, bizim yukarıda Kaysa varmış. Karşısında da Queen varmış.
Ha nerede? Aa bizim sola kayıtlıymış lan, yeni gördüm.
Onlara günaydın, günaydın,
<laughs> Ben hiç bakmıyorum ya.
Ben de ondan bahsediyorum. Hadi tutarsın, tutarsın.
günaydın,
La onu ben alırdım.
Tutarım tutmasına da bu sefer sanki bize biraz vururlar gibi. Sen iyi vuruyormuşsun, vazgeçtim. Aa.
Sana geri döndüm bak kardeş.
Dikkat et abi.
Ay adam. Bir şey yapmış.
3 saniyesi var, tutacağım bir tane sana.
Kimi tutacağım? Çalıya bir tane totem atsam mı ki?
Onu da bilmiyorum. O çalışıyor. Bak Q attı bana.
Hangi çaldı?
Q'ye attı, şuradaydı.
Ne yapıyoruz? Dalıyoruz mu?
Oo, bizim Kayısı güzel ölüyor. Yok, dalmayacağız.
Dalalım bence ya, ne diyeyim.
Geri duralım, öyle dalarız.
Dalaydık iyi da. Alırdık belki bir şeyler.
Ejder'e yardım istiyor da bota mı gitsek? Bota mı gidelim?
Ben şu an ölüyorum gibi.
Yok, ölmedim.
Bizim Graves bize gelmiyor ve bizden yardım mı istiyor? Talebi reddedilmiştir.
Ben onu çözemedim ya.
Talebi reddedilmiştir.
Çekeyim mi bir daha?
Ah. Ucunda kaldı.
Oo.
Lan gel buraya.
Abi dur dur, ulti atacak o.
Miss Fortune mu atacak?
Bence öyle.
Benim manam bitti, haberin olsun da. Hani
Saldırayım mı yine de?
manam bitti mana. Dur biraz depolansın.
Düz vuracaksın adama.
Depolansın az bir şey. Tamam. Yakala. Aha. Aa! Neyse aldık. İyi, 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 iyi.
Boş ulti attı bu arada.
Zaten manam bitti.
Boş ulti attı.
Manam dibe indi lan. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Keseriz yine de. Düz vursan alamaz mısın bir tanesini?
Hı hı. Yetmez, hasarım yetmez. Ben
Base atmam da çok iyi olmadı ya.
hemen geliyorum. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Tahsillerimi çıkıp geliyorum. Ekstra vurmak istiyorum bunlara. Ben şu an ecik bir şey dayan.
Adam kalkan atıyor. Bence sen İrelia'nın yazdığına bak ve boş ver abi.
Bakmayayım, bakmayayım.
Bence de bakma.
Biz buradan kazandık, kazandık, kazanamadık.
Rakip bot lane gelebilir.
Ne yapacak? Miss Fortune yok burada.
Rakipteki bot lane demişim. Jungle gelecek bize galiba. Onu diyecektim.
Ha şunu bir tuttur şunu ya, tuttur ya.
Şifaları gelmiş olabilir ya, ondan korkuyorum.
Şifalar daha yeni atmadılar mı?
Attılar mıydı?
Ultisi de yok Miss Fortune'un. Bence bir şey yok şu anda.
Biraz geri dursan çekeceğim de.
O seninki şeye kadar gitmiyor biliyor musun? Üst koridora kadar <laughs> gitmiyor.
<laughs>
Kopabilir, arada şey var hani. Bağ var. Buradan şimdi bir Lux Q'su gelecek bana. Doge gördün mü? Bak minicik. Tamam tamam. Bizim Kai'Sa yine bir şeyler yapıyor gibi.
Bizim Kai'Sa inşallah fitlemiyordur. 3-5 gidiyoruz gerçi de. Helal.
Ama çok gaza gelmeyelim. Çok gaza gelmeyelim.
Gelsek mi hani? Gelsek miydi <laughs> hani? Onu oraya atacağına şuraya atsan şu çalıya atsan var ya çok tatlı olurdu biliyor musun?
Gelemezdim ki.
Gaza geldim ben, İpra gaza gitmiş gibi.
Benle oynasam biraz daha
Yok yok öyle bir şey. Şimdi bak middeki arkadaşımız buraya gelmiş olması lazım. O ne öyle lan? O ne öyle? O ne öyle? Aa, vur döv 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 döv. Sen kaç sen kaç. Sen öldün galiba. Ay hiç gerek yoktu biliyor musun?
öleceğini tahmin etmedim ya.
İrelia bana kızıyor değil mi şu anda? Middeki kili çaldım ya.
Yo.
Öldü mü lan? Yo. Bir şey dememiştim. Alttan bir şey yazdı mı? Küfür yazmıştır en azından.
Yo abi.
Ha, yazmadı mı? Geç. Oğlum kayıthane geriydi.
4-5 olmuş. İyi toplamış.
Hı. 4-4 karşıdaki 4-4'lük adam yani. Gel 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 gel. Gaza gel gel.
Geliyorum. Sen çok gaza gelme de.
Hayranlarımız biz. Ben geleceğim gaza.
Ya yine mi? Ne yapıyorsun abi sen ya?
Nasıl ha?
Tahsildar niye aldın ilkten?
Ya tahsildar istiyor canım.
Tahsildar boş.
Tahsildaroğlu. Yok o başka. <laughs> Onu biliyorsun değil mi?
Neyi?
Bir tane reklam vardı ya tahsildar.
Yok onu bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Ah. Bilmiyorum da. Dur bakayım. Rakip her şeyini bastı ya bu sefer. Ama senin canın çok az.
O Şşt.
Adamda Draktharr var ya. Dalsak biz kaybederiz.
Kazanırız kazanırız.
Kaybederiz. Draktharr'ı var adamın.
Kazanırız. Ah sen şu Q'ların nereden atmaya çalışıyorsun?
Ben bu zincirleri biraz uzağa atmaya <laughs> çalışıyorum.
Benim zincirler biraz biraz değil de hani arada Q'in buraya geliyor haberin olsun.
Queen aşağıya geliyor yine. Çık çık.
Niye öyle bir şey? Ya bu Miss Fortune da
Dive deneyebilirler. Onun için bir totem yeme yapayım. Al.
yok gerek yok ona.
Ya da alma.
Ey yardım!
Adama Q tutmadı ya lan.
Oy! Adam E'sini patlatsa ben öldüydüm biliyor musun? Ben gidiyorum hadi görüşürüz. Bay bay. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi. Yine tek başıma kaldım ya.
Sen ölme.
Ölmem. Da bana atıyor, sana atmıyor. Sen base atsana.
Ne bileyim bir an dedim. Kule gitti zaten bizim galiba ya. Biz mid'e gitsek mi ki?
İndirirler.
Sen istiyorsan geri çık. Ne diyorsun?
Öldüm öldüm.
Ya 2 dakika.
Kıpırdayamadım.
2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor ya. Hemen <laughs> canını veriyor millete.
Hemen ölüyorum.
<laughs>
<laughs>
Hemencecik, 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 cicik, cicik.
Olmuyor vallahi ya. Şunu alayım.
İyi, bizimkiler ittiriyor.
İleriye VP MP'yi almaya başladı lan, ne oluyor? En son küfür yazmıyorlar mıydı oğlum bunlar?
Birbirleriyle hiç küfürleşmediler ki.
Vallahi mı?
Evet.
Sen gelsene buraya.
Sen bir tık öldün sanki Onur abi.
Biraz değil de hani kulem yıkılmazsa gibi dedim ama. Sonra baktım dayanamadım. Atlayıverdim. Kaysa'ya bak, Kaysa'ya bak bak bak. O da bir tık öldü gibi. Bir tık ama. Aynı mahallenin çocuğuyuz.
Bu adam niye bot lane'i ittiriyor ya? Gel.
Ne diyorlar? Doğulayan var mı?
Bak bak bak.
Doğulayan ne la?
Çift girmek. Pire girmek. Sen nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Kim nereye gidiyor abi? Oyun bitti, oyun oyun. Oyun bitti bak.
Sur mu verdiler?
Sur verilecek şimdi. Bak şuraya kazanırsak sur. Sen görmüyorsun, kill alıyor burada ADC'nin.
Yo.
Hiç umrunda değil ki ya.
6-2 ne ara oldun sen ya?
Oo.
Allah Allah.
Cennetten kill topluyorum. <laughs> Çiçek mi topluyorum <laughs> ya?
<laughs>
Kaysa o kadar gaza gelmesek mi hani? Hani kardeş. Ben gidiyorum ya bota. Sen alayım mı kardeş? Dönerimi açtım ben. Döne döne. Ay o bir tutaydı var ya.
Oy.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oyna, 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 oyna abi, oyna abi. Güzel abi, güzel abi, güzel. Oyna. Ah be. Oyna abi, oyna, oyna.
Tuttum bak.
Oyna da benim şeyim yok, haberin olsun. Ah be. Girdim, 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 girdim. Girdim de yetişemedim.
Ah, bir şey yapamadım.
Neyse, kuleyi alırız. Aa Kaysa niye öldü?
Bilmiyorum ki. Görmedim ben Kayseri'yi.
Kaysa kuleye öldü lan.
Kalkanı var ona dikkat et.
Hayranlık yüklerimi alırım vallahi.
Güzel. Hayranınım abi. Abi en büyük hayranımsın.
Aa, hayranım olma, hayranım olma.
<laughs>
<laughs>
Bu işi öldüm sanki bir tık.
Buraya kadar mıydı hayranlık?
Abi en büyük hayranımsın.
Anladım abi, bakayım. Fortune da İrelia'nın hayranı olacak şimdi.
Aa, şu şeyi almadım ya. Totemi almadım burada.
Aa Graves ilk defa benim yapacağım işi yapıyor. Adamsın lan.
Botu mu ittiriyor?
Bot ittir.
Graves'ı AD carry olarak işe mi alsam acaba ya?
Olabilir, mantıklı. 4-3 oynuyor ama.
<laughs> Benim 8-3'e o AD carry'm gibi değil hiç.
<laughs> Türkiye neden dönmedin? Kim dönmedi? Kim dönmedi abi?
Sana demiyor ya.
Bana mı diyor? Aa öldü o. Öldü o.
Sana demiyor.
Öldü Miss Fortune. Oğlum Miss Fortune kasamadı la. Yazık. Bana bir trash hava yolları mı atsaydın? Hani.
Gel abi.
Ama adam topladı ki bitirdi.
Ya ona yapacak bir şeyim yok. Kasmış bu Kaysa ya. Nasıl kastı ben onu anlamadım ama.
Ben de anlayamadım ki.
Tutan adamı çekeriz lan. O nasıl oluyor lan? Tutan adamı nasıl çekiyoruz? Bir dakika kafam karıştı ya.
Abi be. Bana bir yardım var mı?
Bota mı geleyim? Mid'den inni açıyorduk ama.
Aa ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Geliyorum.
Ben öldüm ki. Ya orada bekledim de Gravet bir türlü giremedik ki kardeş. Gravet'e şey at. W at.
Yetişir mi ki oraya?
Ona Lux'a bak, arkasına Q attı. Arkana Q at. At Q'yu. Aa, nasıl la? Öldü o adam. Sen de öldün.
Ben de öldüm ki.
Oyunun başında bir şeyler diyorduk biliyor musun? <laughs> Tekrarlayabilir miyim?
Mid'den itmeseydik daha iyiydi ya.
Ne bileyim ya bir an orada. Aha Kayse'ye bak şimdi. Kayse'ye bak dediğim anda Kayse'nin ölmesi. Yani ejder çıkıyor hani ejder mi alsak? Ne diyorsun?
Ejder'e gidebiliriz.
La çık çık orada çok kişi var. Şey ileriye koş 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 koş.
Ben ölüyüm.
Lan sen ölürsün ben canlıyım. Ben neredeyim la?
Ha. Sen koş. O şeyde mid'desin şu an.
Ben bir redimi alayım ya. Abi tutmadı ve tuttuğunu bilmiyor değil mi lan benim?
Bizim bu Kaysa çok konuşuyor ya.
Allah'tan var ya tuttuğunu bilmiyor.
Mid kulesi gidiyor.
Şurada bana bir fener, bana bir fener. Yakala yakala yakala.
Flash attı.
Arkada benim lüks tuttu biliyor musun?
Lüks mü?
Lüks tuttu. Lüksmüş.
Senin lüks tuttuysa iyi. Bize de bir şeyler ısmarla ama. Zenginsin bakıyorum.
<laughs> Baba esprini yapacağını çok iyi biliyordum var ya. Gel gel gel. Gel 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 gel.
<laughs> Aldı o ejderi, aldı aldı. Aldım onu.
Tamam alsın, tamam alsın. Biz onu koruyak kardeş.
74K canı varmış.
Aldı da. Adama niye şey yapalım yani?
Ya Allah.
Ya hak!
Yapacağınızı şey ya amına sokarım ya.
Ya hak! Adam çaldı bak görüyor musun?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Güzel güzel.
Lan oğlum bu kaçtı.
Geliyorum.
Tamam, minyonların olduğu yere getirmen iyi oldu.
Hay ya.
Ama bana dalması lazım. Onu haberi verseydin keşke.
Vallahi adamı kalbimle korudum.
La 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 la.
Adamı tüm kalbimle korudum biliyor musun? Adam ölmedi.
Anladım abi. Şu şey gelecek biliyor musun? Bizim adam almaya gelecek bak. Bizim adamın canı yok ya. Aha.
Kayn burada. Ne yapıyor la bu Kayn?
Kayın orada. Kayını tutarsan bir şeyler olur. Ne diyorsun? Abi bizim Kayıso içerideymiş lan.
Kayn'ı tutmak değil de.
Yardım yardım yardım.
Neyle yardım edeyim?
Ne bileyim ne bileyim, sen kalkan malkan bir şeyler alıyordun geçen günler.
Hiçbir şeyim yok ki. Daha yeni geldi kalkan.
Bu ne? İşe yaramıyor mu?
O yok ki. Yok ki yok.
Bu ne? <laughs>
Yok yok diyorum.
Yok mu?
Bir dakika o şu an o şeye bakıyorum. Adama bakıyorum. Ne işaretini bile görmedim.
Altta yazıyor sola. Aha o ne lan? Aa öldü bizimkiler. Sen de öldün galiba. Kaçamazsın. Buradan kurbağaya falan elini tutturamam mı? Kurbağaya falan. Ama düz,
Sıçtı atmak istemedim ya.
düz yürürse ya yakaladı ki o seni şortçu.
Kaçtı.
O adam gider ki. İleriye yakalayamaz ki. Boş bir şey. Ya bir gidelim kuleleri açalım ya.
Bizim baron almamız lazım.
Tamam geleyim alalım. Gel. Gel. Gel la gel. Şş, gel gel. Oo emmimin oğlu. Gel la buraya.
Kime sesleniyor?
Kayısa'ya. Oğlum Kayısa Jorki aşağıdan ittiriyor. Pili aldım da ben öldüm. Tutarsın, tutarsın. Lan oraya değil buraya atladılar. Burada burada adam burada.
Gördüm atlamadan önce attım şeyi.
Köy'e.
Hı hı.
Ejder'e vur, ejder'e vurun. Ejder de onu dövsün. Ejder demişim baronu. Bana doğru koş, bana doğru koş, bana doğru koş. Geldim, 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 geldim.
Bir anlık lag girdi bana. Bir şeyler oldu da anlamadım.
Koş, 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 koş. Ona bir tane vur. Ben bir alayım. Bunu da ben bir alayım.
Gösterişli bir şekilde bitireyim mi maçı?
Olur. Böyle bana evet gösterişli bir şekilde öldün.
<laughs> Zaten amacım.
<laughs> Gösterişli bir şekilde öldü, bitireyim mi derken demek ki ölümden bahsediyordun galiba.
<laughs> Ya kuleyi şey yapacaktım da olmadı.
Ha?
Sen de öldün.
Ben niye attım ki ya? Canım daha fazla sanıyordum ben biliyor musun? Lux vuruyor la o değil de.
Başlar başlar.
Bitti galiba maç.
GG well played diyelim mi?
GGVP.
Ah!
M hayır.
Bitirmedi.
Işınlanlı Kai'Sa'mız var daha.
Şuna şuna şuna.
Kai'Sa'cım bitirir misin?
Kai'Sa oynuyor ya bu oyunu. Üf. Öldü galiba. Alır mı?
Öldü.
Ya işte diyorum ya.
Bitirmeyi oynayan yok ki. Herkes şey yapmayı oynuyor.
Herkes plays peşinde oğlum. Bu ne ayak ben anlamadım ki. Ah benim ulti de boşa gitti lan. Şuraya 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 şuraya. Geliyorum ben ama yetişemeyeceğim galiba. Koşuyorum. Oğlum herkes plays peşinde o. Plays manyağı olmuş lan.
Hay.
<laughs> Ha, Miss Fortune Hanım. Ne yapıyorsunuz?
Bitir artık abi lütfen.
Canım yok, canım yok. Dur şu an can çalmam lazım.
Hadi hadi abi. GGVP. Eline sağlık.
Emin misin? Daha bitirmeyeceğim lan.
1.8.20 ile bitirdim.
Dur.
Milyonlar bitirecek.
Evet. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
GGVP.
GGVP. Eline sağlık.
It's all about humanity. About humanity.